Bir haber var mı baba?
Yok kızım, bekliyoruz işte.
Bekleyelim bekleyelim. Daha ne zamana kadar bekleyeceğiz? Başına kurşun sıkılana kadar mı? İki senedir savaşın bitmesini bekliyoruz zaten.
Bu işin başka yolları da var Civan. Dur bakalım, eğer bugün halledemezsek...
Ne oldu? Kurtuldu mu kontrolör?
Soracağına biraz da sen uğraşsan ya.
Bana ne gerek var babacığım? Hazar Bey yeteri kadar ilgilenmiyor mu? Ben kalabalık yapmayayım şimdi. Ee, sahi ya. Nerede Hazar Bey, nerede?
Zilan'la ikisi kimseye haber vermeden çıkmışlar evden. Hiçbirimiz bilmiyoruz nereye gittiler.
Sana geri dön, eve git. Benimle gel diyecek değilim. Kocaman kızsın artık, büyüdün. Kendi kararlarını kendin verme yaşına geldin artık. Ayrıca bu yaptığın şeye de kızmadım. Çünkü aşka büyük saygım var. Ama iyi düşün Bennu. Bu yaptığınız yüzünden olacakları ikiniz de düşünün. Amcamı benden daha iyi tanıyorsun. Yapacaklarını da benden daha iyi biliyorsun. O yüzden Bennu, yeniden söylüyorum size. İkiniz de düşünün.
Burada da yoklar Nizar Bey.
Sen Yusuf'un neyi oluyorsun?
Abisiyim.
O Yusuf denen herife söyle, kızımı getirmezse onu geberteceğim.
Hı hı.
Ayrıca soyunu, sopunu, bütün sülalesini geberteceğim. Haber olsun.
Hı hı.